Yok, oranın içinde yok. Orada yok. Sekiz tane çatal bıçak buraya taşımamız lazım şu an. Evet.
Etkinlik gerçekleştirmeye çalışacağız. Ee, ben Profesör Doktor Uğurcan Akyüz, Toros Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı olarak görev yapıyorum. Belediye başkanımız var. Başkanımızı bir alkışlayalım.
En iyi şekilde tanıtmaya gayret edeceğiz. İlçemizin en önemli kaynağı yer alan Mısır prensesine götürdüğü zeytinyağını ben iddia ediyorum Mut'tan götürdü.
Ses.
Başarılar diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sevgili yarışım, buradaki önceliğimiz lezzet olacak. Lezzeti biz değerlendireceğiz. Yarışmamız, yarışmamız yüz puan üzerinde değerlendirilecek. Yarışmalarımızı kuracağız. Yöresel yarışmalarda yaptığınız yöresel yemekleri mutlaka yöresel envanterlerde sunun. Yani bakır bir kazanda pişirdiğiniz bir yemeği bakır bir tabakta annemizin yaptığı gibi sunarsanız çok iyi olur. Yani iki dakika anlatacağız.
Zeytinyağında akşamdan sabaha kadar dinlendirilmiş sarımsak sosunda. Ee, baharatlarımız da kimyon, ee, e, marine edilmiş, akşamdan bekletilmiş, sabahta kızartılmış bir ekmek.
Vallahi çok güzel yemekler var gerçek. Onun kabını çöpe atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Kabını tekrar yıkıyoruz. Geliyorum. Ses.
Üstüne de arzuya göre yoğurt dökerek yiyebiliyoruz.
Ellerin. Ela Keskin. Alkışlıyoruz. Zeytinyağlı dolmamız. Maşallah. Patlıcan, biber, domates, bir de soğan. En sevdiğim kaynar.
on sekiz numara Tülay Aslan ablamız su böreğiyle bu yarışmanın birincisi. Biraz Mezopotamya mutfağı, biraz Anadolu mutfağı ve Yörük mutfağını doğaçlama bir şekilde çok güzel bir lezzet çıkarmıştı. Ayrıca bunun yanında da çok güzel bir tatlı.
Bak verdim tam arasına, dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Birisi Nişantaşı University kasar.
Aman aman Hatice, ver bana bir Hatice. Bu işin tadı kaçtı, bir kaçalım bu gece.